İngiltere Rusya'yı uyardı. Sizi görüyoruz, ne yaptığınızı biliyoruz. Kuzey Buz Denizi'nde İngiltere ile Rusya arasında gerginlik yaşanıyor. Rus istihbaratına ait Yantar adlı gemi Kuzey Buz Denizi'nde görüldü. Hafta başında İngiliz karasularına çok yaklaşan gemi İngiliz donanması tarafından yakın takibe alındı. Rus casus gemisinin İngiliz denizaltı kablolarını gözetlediği iddia edildi. İngiliz Savunma Bakanı John Healey parlamentoya Yantar isimli geminin İngiltere kıyılarına yaklaştığını söyledi.
Cable between Finland.
Rusya'ya ait bir casus gemisi olan Yantar şu anda Kuzey Denizi'nde ve İngiliz sularından geçiyor. Açık konuşayım, bu gemi istihbarat toplamak ve İngiltere'nin kritik sualtı altyapısını haritalamak için kullanılıyor.
Rus gemisinin yakın takibi için Kraliyet Donanması'na ait bir saldırı denizaltısı görevlendirildi.
And I also want President Putin to hear.
Başkan Putin'in şunu duymasını istiyorum. Sizi görüyoruz, ne yaptığınızı biliyoruz ve bu ülkeyi korumak için güçlü önlemler almaktan çekinmeyeceğiz.
Rusya Savunma Bakanlığı ise Yantar'ın bir okyanus araştırma gemisi olduğunu savunuyor. Geçtiğimiz Aralık ayında Estonya ve Finlandiya arasındaki su altı kablolarına sabotaj yapılmıştı. Sabotajın ardından gözler Rusya'ya çevrilmişti.